Sayın rektörlerim, üniversitemizin kıymetli akademisyenleri ve idari personelleri, sevgili öğrenciler ve değerli hemşehrilerimiz. Karadeniz Teknik Üniversitesi, Trabzon Üniversitesi ve Avrasya Üniversitesi'nin ortaklaşa düzenlediği Filistin'deki soykırıma lanet okunan Bağımsız Filistin için kıyım, Kıyamdayız yürüyüş programına katılımlarınızdan dolayı teşekkürlerimizi bir borç biliyoruz efendim. Program akışını arz ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı, üniversitelerimiz tarafından hazırlanan bildirinin Karadeniz Teknik Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hamdullah Çuvalcı tarafından Türkçe okunması, Trabzon Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Emin Aşıklı hocamız tarafından Arapça okunması, son olarak Trabzon İl Müftüsü Sayın Selami Aydın'ın dua ve temennileri. Değerli katılımcılar, şimdi sizleri Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları, şehitlerimiz, tüm Sarıkamış şehitlerimiz ve hain saldırılar sonrasında hayatlarını kaybeden tüm Filistin şehitleri için saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Saygıdeğer Trabzonlu hemşehrilerimiz ve aziz milletimiz, İsrail'in yedi Ekim iki bin yirmi üç tarihinde başlattığı Filistin'in özellikle Gazze şeridini zaman, mekan ve insan ayrımı yapmaksızın özelde Gazze'de, genelde Filistin'de masum halkı hedef alan ve her geçen gün şiddetlenerek vahşi bir soykırıma dönüşen Siyonist İsrail saldırıları hepimizin vicdanında derin yaralar açmıştır. İşgalci İsrail'in neredeyse bir asırdır Filistin halkına yaşattığı ölüm, zulüm ve işkence nihayet feci bir katliama dönüşmüştür. Buna rağmen sözde insan hakları savunuculuğu konusunda mangalda kül bırakmayan ülke ve kuruluşların neredeyse tamamı maalesef bu soykırıma ya destek olmuş veya kayıtsız kalmış.
Üç aya yaklaşan bu hukuk, ahlak ve vicdan dışı saldırıları yapan İsrail'e ve ona destek verenlere değişik eylemlerle karşı koymak her zaman Filistinli kardeşlerimizin yanında olan yine bizlere düşmüştür. Bu çerçevede bizler Karadeniz Teknik Üniversitesi, Trabzon Üniversitesi ve Avrasya Üniversitesi akademisyenleri, personeli ve öğrencileri olarak İsrail'in Gazze'ye yönelik insanlık dışı saldırı ve muameleleri karşısında sessiz kalmayacağımızı, insani ve vicdani değer ve sorumluluklarımızın bir gereği olarak beyan ediyoruz. Bu bağlamda bölgede ve özellikle Gazze şeridinde kalıcı ve istikrarlı bir barışın acilen tesis edilmesi için tüm ülkeleri, uluslararası toplum, kurum ve kuruluşlarını, evrensel hukukun ve insan haklarının gereğini yapmaya çağırıyoruz. Katliama dönüşen bu İsrail vahşetini şiddetle lanetliyor, bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da kardeş Filistin halkının yanında olduğumuzu ilan ediyoruz. Akademik camianın birer mensubu olarak bu katliama kayıtsız kalmayıp ortak hareket etmek gerektiği bilinci ve inancıyla Gazze ve Filistin'e yönelik menfur saldırıların hemen sonlandırarak bölgede kalıcı barışın sağlanması ve bu amaçla Birleşmiş Milletler kararları uyarınca bin dokuz yüz altmış yedi sınırlarında başkenti Kudüs olan özgür bir Filistin devletinin kurulması için uluslararası camiayı ortak çaba göstermeye davet ediyoruz. Bu vesileyle Filistin'in haklı davası uğruna şehit olmuş tüm kardeşlerimize, Gazze İslam Üniversitesi Rektörü meslektaşımız merhum şehit Profesör Doktor Sufyan Tayeh'in manevi şahsında Yüce Allah'tan rahmet, yakınlarına ve tüm Filistin halkına sabır ve başsağlığı, yaralılara acil şifalar diliyoruz. Aziz milletimize ve saygıdeğer kamuoyuna saygıyla arz ederiz.
Kıymetli katılımcılar, İsrail zulmünü telin eden bildiriyi Arapça olarak sunması için Trabzon Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Emin Aşıkkutlu hocamızı arz ediyorum efendim.
بسم الله الرحمن الرحيم. <clears throat> وقفة إنسانية من جامعة البحر الأسود التقنية وجامعة طرابزون وجامعة آسيا من أجل فلسطين الحرة المستقلة ضد الأعمال الوحشية الصهيونية في غزة. أيها المواطنون الكرام وشعبنا العزيز وأمتنا الكريمة، إن الاعتداءات الصهيونية الإسرائيلية التي شنتها إسرائيل يوم السابع من أكتوبر الماضي من عام ألفين وثلاثة وعشرين مستهدفة شعب فلسطين الأبرياء وخاصة شعب قطاع غزة دون تمييز بين الزمان والمكان والأشخاص، وتحول هذه الاعتداءات إلى عدوان وحشي وإلى إبادة جماعية تتفاقم يوما بعد يوم في غزة بشكل خاص وفي فلسطين بشكل عام. قد تركت هذه الاعتداءات جروحا عميقة مفتوحة في ضمائرنا جميعا، وعلى الرغم من الموت والقسوة والتعذيب الذي يمارسه الاحتلال الإسرائيلي الغاصب على الشعب الفلسطيني منذ ما يقرب قرنا من الزمان، قد تحول أخيرا إلى مذبحة رهيبة. ومع الأسف فإن معظم الدول الدول والمنظمات التي والمنظمات التي ما زالت تتكلم فيما يسمى بالدفاع عن حقوق الإنسان إما دعمت هذه الإبادة الجماعية أو ظلت غير مبالية بها. فإنه يتوجب علينا نحن الذين كما دائما إلى جانب إخواننا الفلسطينيين معارضة إسرائيل ومن يدعمها، ومعارضة الذين ينفذون هذه الهجمات غير القانونية وغير الأخلاقية وغير المعقولة منذ ما يقرب من ثلاثة أشهر بمختلف الوسائل.
وفي هذا السياق ومن مقتضى المسؤولية التي تنطلق من قيمنا الإنسانية وضمائرنا الحية، فإننا كأكاديميين في جامعة البحر الأسود التقنية وجامعة طرابزون وجامعة أوراسيا نعلن أننا لن نبقى صامتين أمام الاعتداءات والمعاملات اللا إنسانية التي تمارسها israil ضد غزة، وعليه فإننا ندعو كافة الدول الدول والمجتمع الدولي والمؤسسات والمنظمات إلى الالتزام بالقانون العالمي وحقوق الإنسان من أجل إحلال سلام دائم ومستقر بشكل عاجل في المنطقة وخاصة في قطاع غزة. وإننا ندين بشدة الوحشية الإسرائيلية التي تحولت إلى مذبحة مروعة، وكما هو موقفنا اليوم ودائما فإننا نعلن وقوفنا إلى جانب الشعب الفلسطيني الشقيق، وأننا كأعضاء في المجتمع الأكاديمي ومع إدراكنا وإيماننا بأنه لا ينبغي لنا أن نبقى غير مبالين بهذه المذبحة ومع عملنا بشكل مشترك، فإننا ندعو المجتمع الدولي إلى بذل جهود مشتركة لوضع حد فو... لوضع حد فوري للهجمات الشنيعة ضد قطاع غزة وفلسطين وضمان السلام الشامل العادل الدائم في فلسطين وفي المنطقة. وتحقيقا لهذه الغاية يجب إقامة الدولة الفلسطينية الحرة وعاصمتها وعاصمتها القدس الشريف على حدود عام ألف وتسعمائة وسبعة وستين وفقا للقرارات الأمم المتحدة. وبهذه وبهذه المناسبة نقدم تحية إجلال لجميع إخواننا وأخواتنا الذين استشهدوا في سبيل قضية فلسطين العادلة، وخاصة زميلنا رئيس الجامعة الإسلامية بغزة المرحوم الشهيد البروفيسور الدكتور سفيان تايه، ونسأل الله لروحه الرحمة والصبر والمواساة لذويه وللشعب الفلسطيني برمه، والشفاء العاجل للجرحى. وبموجب هذا نتقدم بكامل الشكر والاحترام إلى أمتنا ووطننا الحبيب وشعبنا الكريم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Sayın rektörlerimize teşekkürlerimizi iletiyoruz. Saygıdeğer katılımcılar, günün anlam ve önemine binaen ve ayrıca Filistin halkı için dua ve temennilerini bize iletmesi için Trabzon İl Müftüsü Sayın Selami Aydın Beyefendi'yi arz ediyorum efendim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Subhanallahi ve bihamdihi. Subhanallahil azim. Allahu Ekber kebira. Velhamdülillahi kesira. Ve subhanallahi bükreten ve asila. Rahmeti ve mağfireti bol olan Allah'ım, sana iman ederek, kitabını tasdik ederek, ahdimize bağlı kalarak ancak sana ibadet eder, yalnız senden yardım bekleriz. Allah'ım daima sana hamdü sena ederiz. Senin ismin mübarektir. Azametin, şanın, celalin ne yücedir ya Rabbi. Senden başka ilah yoktur Allah'ım. Ancak sana ibadet eder, yalnız senden yardım bekleriz. Allah'ım katından göndereceğin bir damla, bir zerre rahmete, affe, mağfirete, nusrete o kadar çok ihtiyacımız var ki Allah'ım lütfunla, kereminle ihsan eyle ya Rabbi. İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle Allah'ım. Vatanımızı ve milletimizi her türlü tehlikelerden koru ya Rabbi. Allah'ım etrafını mübarek kıldığın Mescid-i Aksa'mıza özgürlük nasip eyle ya Rabbi. Ehli imanı aziz eyle ya Rabbi. Ehli küfrü zelil eyle ya Rabbi. İslam düşmanlarını kahru perişan eyle ya Rabbi.
İlahi ya Rabbi, ilk kıblemiz, ikinci mabedimiz, üçüncü haremimiz, Hazreti Ömer Efendimizin yadigarı, Selahaddin Eyyubi'nin armağanı, ecdadımızın kutlu mirası olan Mescid-i Aksa'mızı, o mübarek toprakları Siyonistlerin işgalinden kurtar ya Rabbel Alemin. Niyazımız odur ya Rabbi. Arzumuz, dileğimiz odur ya Rabbi. Kardeşlerimize özgürlük nasip eyle ya Rabbel Alemin. Minel müminine ricalun sadakû mâ ahadullah aleyh. Feminhum men qadâ nahbehu ve minhum men yentazir. Ve mâ beddelû tebdîlâ. Müminlerden öyle yiğitler, öyle kahramanlar vardır ki Allah'a vermiş olduğu sözde sadık kaldılar, şehit oldular. Diğerleri de sıralarını beklemektedirler. Asla ve kat'a Allah'a vermiş olduğu sözden caymadılar, dönmediler. İlahi ya Rabbel Alemin, Gazze'deki kardeşlerimiz kanlarının son damlasına kadar vatanlarını savunup şehit olma arzusundalar. Ya Rabbi kardeşlerimize yardım eyle. Kardeşlerimize zaferler nasip eyle. Kardeşlerimizi Siyonist katillerin işgalinden kurtar ya Rabbel Alemin. Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde. Götür Müslümana selam diyordu. Dayanamıyorum bu ayrılığa. Kucaklasın beni İslam diyordu. Ya Rabbi, Müslümanlarla beraber, bütün kardeşlerimizle beraber, ümmeti Muhammed'le beraber Mescid-i Aksa'mızda gönül huzuruyla namaz kılmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım canımızı almadan o mübarek topraklarda hep birlikte bizlere huzurunda secdeye kapanmayı bizlere nasip eyle ya Rabbel Alemin. Ya Rabbi, mazlumların dünyasında kıyamet koparken zalimlere yatağında fırsat verme ya Rabbel Alemin. Allah'ım, akademik camiamızın bu kutsal yürüyüşünü dergâh-ı uluhiyetinde makbule karin eyle ya Rabbi. Allah'ım bu hocalarımızdan, ilim öğreten, ilim veren bu hocalarımızdan razı ol. Öğrencilerini başarılı kıl. Devletimize, milletimize hizmet eden evlatlardan eyle ya Rabbel Alemin. Allah'ım vatanımız elden gitmesin. Bayrağımız yere düşmesin. Namuslar çiğnenmesin. Ezanı Muhammed'i susmasın diye bir hilal uğruna, bir sevda uğruna, bir vatan uğruna ve kelimetullahi hiyel ulya uğruna canlarını seve seve feda edip şehit olan Bu aziz vatanı bizlere emanet eden tüm şehitlerimizi, yiğitlerimizi, kahraman vatan evlatlarımızı rahmetle, şükranla yad ediyoruz, ruhlarını şad eyle. Allah'ım devletimize, milletimize hizmet edip rahmeti rahmana kavuşan bütün devlet büyüklerimizi rahmetle, şükranla yad ediyoruz. Ruhlarını şad eyle. Allah'ım bugün buraya katılan kardeşlerimizden razı ol. Geçmişlerimize rahmet eyle. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.